Eski zamanlarda dünyada birçok farklı din ve inanç sistemi vardı. Çoğu yok olup gitti. Tapınakları ve heykelleri silindi. Bu videomda size ismini bile daha önce hiç duymadığınız 10 dini anlatacağım. 10. Kenan Dini. Bu din, Akdeniz ile Ürdün Nehri arasında yaşayan Kenani halkının diniydi. Binlerce yıldır bu dine dair tek kanıt, onların ezeli düşmanları olan İsrailoğullarının Tevrat ve İncil'den gelmesiydi. Ancak 1927 ve 1937 yılları arasında Kuzey Suriye taraflarında Kenanilere ait bazı tabletler keşfedilmiştir. 9. Atenizm. Milattan önce 14. yüzyılda Firavun 4. Amenhotep tarafından başlatılan Atenizm, Mısır'ın resmi dini olması planlanan tek tanrılı bir dindi. Ama Firavun 4. Amenhotep öldükten sonra eski inançlar sürdürüldü. 8. Minoan Dini. Bir diğer isimsiz çok tanrılı din olan Minoan Dini, Girit'te yaşayan Minoanların diniydi. Çeşitli kazılarda bulunan boğa maskesi ve boynuzları doğayla ilişkili bir din olduğunu gösteriyordu. Çoğu eski din gibi bu din hakkında da bir kitap bulmak çok zor. Tüm bilinenler mağaralardaki resimler ve kazılarda elde edilen tabletler ışığında ilerliyor. Minoan dininin baş tanrısının doğayla ilişkili kadın bir tanrıça olduğu tahmin ediliyor. Bu da bu dini çok az sayıdaki anaerkil dinlerden biri yapıyor. 7. Mitra Dini. Mitra dini Farslılardan Avrupa'ya Büyük İskender'in seferleriyle birlikte gelmiştir. Romalı askerler arasında popüler olan bu din, yasaklanmasına rağmen gizli bir mezhep olarak gelişimini sürdürdü. Romalılara göre Mitra, güneş tanrısıydı ya da dünya ve cennet arasındaki bir ışık hüzmesiydi. Mitra dini hakkında yazılı kaynak hiç yok. Bilinenlerin çoğu tapınakların kalıntılarından geliyor. Bu tapınaklar yer altına yapılıyordu ve müritleri istedikleri zaman yenisini yapabilsinler diye ucuz malzemeler kullanılıyordu. 6. Maniheizm. Milattan sonra 3. yüzyılda Mani adında İranlı birisi tarafından kurulan Maniheizm'e başlarda Hristiyanlığa ters düşen bir mezhep olarak bakılmış, sonraları kendi başına bir din olarak kabul edilmiştir. Dinin kurucusu Zerdüştlük, Budizm, Hristiyanlık gibi dünyanın bütün dinlerini bir araya getireceğini iddia etmiştir. İyi ve kötü arasındaki farka odaklanan Maniheizm, kurtuluşa giden yolda bilgiyle donanılması gerektiğini savunuyordu. Maniheizm müritleri, Orta Çağ'a kadar dinini bütün dünyaya yaymaya çalışan sağlam misyonerlerden oluşuyordu. Adem ve Havva'nın kötüler tarafından yaratıldığı, İsa ve Maniheizmin kurucusu Mani'nin ise iyiler tarafından tüm insanlığı hidayete erdirmek için yaratıldığına inanılıyordu. Mani metinlerinin çoğu kaybolmuşsa da son kazılarda az bir kısmı bulunmuştur.
5. Fin Paganizmi. İsimsiz ve çok tanrılı bir din olan Fin Paganizmi, Finlandiya Hristiyanlığı benimsemeden önce yerel din olarak kabul edilirdi. Şamanizme çok benzeyen Fin Paganizmi, canlı cansız ayırmadan nesnelerin ruhlarının olduğunu düşünmüşlerdir. Ayrıca Finlandiyalı paganlar dünyanın bir ördeğin yumurtasından yaratıldığını düşünüyorlardı. 4. Tengricilik. Dünyadaki en eski dinlerden biri olan Tengriciliğin M.Ö. 12.000 ile 3600 arasında Bronz Çağ'da ortaya çıktığı söylenir. Orta Asya'daki Altay Dağları'nda yaşayan insanlar tarafından kurulan din, atalarına bağlılığıyla bilinen tek tanrılı bir dindi. Diğer dinlerde olduğu gibi kutsal bir kitabı yok ama Hristiyan gelenekleriyle yakın benzerlikleri vardır. Moğol döneminde yaygınlığını yitirse de günümüzde hala Tengriciliğe inanan insanlar var. Hatta Kırgızistan'da Tengriciliği resmi din yapmaya çalışan politikacılar bile vardır. 3. Asurizm. Binlerce tanrısı olan Asurizm yaklaşık 20 önemli ilahi güce inanırdı. Eski Babil dinine çok benzer olduğu için Yahudilik ve Hristiyanlıkla yaratılış miti, Büyük Sel, Babil Kulesi gibi hikayelerde ortak noktaları vardır. Ayrıca Asurlular, Adem'in Havva'dan önce bir karısı daha olduğunu ve dişi iblis görünümündeki Lilith'i kabul eder. Din, M.Ö. 18. yüzyılda ortaya çıktı ve M.Ö. 5. yüzyıla Asur ülkesinin işgal edilmesine kadar dayanabildi. 2. Vedalar. Veda sözcüğü bilgi anlamına gelir. İnsanlığın en eski kutsal kitabı sayılan Veda ilahileri tahminen M.Ö. 1500 yıllarında yazılmıştır. Bu kitapta ayinlerde okunacak ilahiler, dualar ve büyücülük formülleri, büyü çözme usulleri, sevgiyi uyandırma çareleri, ayrıca felsefi şiirler ve manzumeler vardır. Hindistan'da ortaya çıkan bu din, Hindu düşüncesinin en belirgin fikirlerinden biri sayılan ruh göçünü kabul etmiyor. Vedalarda adı en sık geçen tanrı, tabiat ve savaş tanrısı Indra'dır. Diğer gök tanrısı Varuna, ışığın ve adaletin tanrısı Mitra, ateş tanrısı Agni ve kutsal içki tanrısı Soma'dır. Vedalarda ana tema, kurban ve kurbanın gerekliliği üzerinedir. Kurban, tanrıların nafakasıdır ve insanlar ancak kurban sunmak yoluyla selamete erebilirler. Kurban törenleri din adamları olan Brahmanlar tarafından yapılmaktadır. Bu gelenek onlarda insan bir Brahman'a bir inek verirse bütün alemleri elde etmiş olur olarak kabul edilir. 1. Olmek Dini. Meksika ve Orta Amerika'daki Olmeklerin dini, M.Ö. 1400'lü yıllardan M.Ö. 400'lü yıllara kadar yaygın bir dindi. Şamanizmle yakından bağlantılı olan dinde baş tanrı Olmek, yağmur ve bereket tanrısıydı. Bazı teorilerse ana tanrı olmadığını, birbirine eş 8 tanrı olduğunu savunuyor. Birçok ritüel maskesi ve dansının yanı sıra kan ve yeşim taşları figürlerinin tanrılara adak olarak adandığı tahmin ediliyor.
Olmek papazlarının ruhlarla iletişime geçmek için evham verici ilaçlar aldığına inanılır. Bu zamana kadar Olmek dininin yalnızca 10 ilahi gücü arkeologlar tarafından tanımlanabildi. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.